Çöz Öğren kanalından hepinize merhabalar. Ben Süleyman Hoca. Bu derste arkadaşlar rasyonel sayılar konusunun ikinci testini çözeceğiz. yirmi soruluk bir testimiz var yine. Ee, hemen birinci soruyla başlangıç yapıyoruz. Demiş ki ifadesinin sonucu kaçtır? Ee, şimdi arkadaşlar ikiyi yazdık. Parantezin solundaki dışarıdaki eksi parantezin içine dağıtılırsa öncelikle isterseniz parantezin içerisini önce yapıp da sonra çıkarabilirsiniz ama biz böyle yapalım, alışalım. Bu eksiği içine dağıttığımızda içindekilerin işaretlerini değiştirir. Eksi üçümüz artı üç oldu. Artı dördümüz eksi dört oldu. Artı beş zaten dışarıda bağımsız bir şekilde duruyor. Pekala bu beş oldu. Burada da beşimiz var. Etti on. Şu eksi dördü de çıkardığımızda ne yapar arkadaşlar? Cevabımız altıdır diyeceğiz. Gelelim hemen ikinci sorumuza. Evet yine e, parantez dışındaki eksiği içeriye dağıtarak işlem yapalım arkadaşlar. beşimiz var. Bu eksiği dağıttığımızda bu üçümüz eksi üç olacaktır. Eksi dördümüz nedir? Artı dört olacaktır. Artı iki de dışarıda var zaten. beş eksi üçten ne yapar? iki yapar. iki, dört, iki toplamda sekiz yapar diyoruz ve üçüncü soruya geçiyoruz. Evet arkadaşlar hemen üst tarafı alt tarafı yapacağız. Üst tarafı yapacaksak eğer öncelikle iki eksi yan yana geldiğinde artıyı kullanmamız gerekiyor. sekiz artı üç artı beş diyoruz buraya. Burada da bir çarpma var, dikkat edin. Bu artı iki, bu eksi dört. Artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için sonuç iki kere dörtten sekiz ama eksi sekiz diyeceğiz. sekiz üç daha ne yapar? on bir yapar. beş daha on altı yapar. on altı bölü eksi sekiz. Tabii ki bu artı on altı, bu eksi sekiz. Artının eksiye bölümü. Bölme ve çarpmada biliyorsunuz farklı işaretler sonucu negatif yapar. on altı bölü arkadaşlar sekiz yaparsak cevabımız eksi ikidir diyoruz. Dördüncü sorumuzda bakalım ne diyor? Yine aynı şekilde arkadaşlar işaret hatası yapmayalım. Bu eksiği içeriye dağıtırken ne yapıyoruz? İçeridekilerin işaretlerini değiştirerek yazıyoruz. beş artı altımız eksi altı, eksi yedimiz artı yedi, artı ikimizi aynen yazdık. Bu eksiği yine içeriye dağıttığımızda eksi dördün bakın iki yazdık. Eksi dördümüz artı dört oldu. Artı ikimiz ne oldu? Eksi iki oldu. Tekrar çektik çizgiyi. beşten altı çıktı eksi bir. yedi, iki toplamda dokuz, bir çıktı sekiz mi oldu yukarısı? iki eksi iki isterseniz önce götürün şöyle. Sadece dördümüz kalsın. Yani burası dört. sekiz bölü dörtten arkadaşlar cevabımız ikidir diyoruz. Evet. beşinci sorumuza geçtik.
Burada da arkadaşlar isterseniz parantez içerisini yapabilirsiniz ama yine parantezi dağıtarak yapalım. Çünkü neden? Dışarıda bir aynı paydaya sahip bir kesir daha var. iki artı üç bölü iki aynen yazdım. Eksi bir bölü iki. Şimdi arkadaşlar şu kısmı yapalım önce. üç bölü ikiden bir bölü iki çıktığında üçten bir çıktı. iki bölü ikidir diyeceğiz değil mi? iki bölü iki yapar. iki bölü ikimiz de bir yaptığı için arkadaşlar iki, bir daha ne yaptı? üç yaptı. Alt kısmı yapıyoruz şimdi. Bakın paydalar aynıysa sadece üstleri birbirinden çıkarıyoruz. sekizden beş çıktı arkadaşlar. Ne yapar? üç yapar değil mi? üç bölü aşağısı da üç. Ne yaptı burası? bir yaptı. Altına da bir yazdı, yazdık. üç bölü birden cevabımız üçtür diyeceğiz. Evet. Hemen altıncı sorumuza geçiyoruz. Burada da arkadaşlar şuradaki kesir çizgimizi çektikten sonra beş eksi dört şu kısım ne yaptı? bir yaptı değil mi? bir yaptı burası. altı bölü birden şurası altı yaptı. üç eksi altıya dönüştü ifademiz. üç eksi iki buradan bir yaptı. Yani bir bölü bir ifadesi bize neyi verir? biri verir. bir eksi iki oldu değil mi? Burası da eksi ikimizi yazdık. üçten altı çıktı, eksi üç yapar. birden iki çıktı, eksi bir yapar. Eksinin eksiye bölümü artıdır. üç bölü birden ne yapar? Artı üçtür diyoruz. yedinci sorumuza geçtik. Şimdi arkadaşlar işlem önceliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, burada hemen burayı yapmayacağız arkadaşlar. Bölme işlemini görüyorsunuz öncelikle. Ee, yine ben beş bölü ikiyi aynen yazdım. Şurası eksi, burası bir bölü dört müdür arkadaşlar? üç bir daha dört. bir bölü dört. Diğeri nedir arkadaşlar? bir bölü iki. Peki çarp, bölme ne demekti? Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpmak. Yani bir bölü ikiyi iki bölü bir olarak yazıyorum. E, alt kısmı da yapalım. bir bölü dört mü oldu burası? üç bir daha dört olduğu için. bir bölü dört artı bir bölü dört oldu değil mi? Evet, şimdi yukarıyı bir yapmamız lazım. bir kere iki, iki bölü dört ya da ikileri dört ile sadeleştirebilirseniz burada ne yapar? Burası bir olur, burası iki olur değil mi? Yani bir bölü iki olur burası. Yani beş bölü iki eksi bir bölü iki yazılmış olur. bir bölü dört, bir bölü dört daha ne yapar arkadaşlar? iki bölü dört yapar. Üstler toplanır, altlar değişmez. iki bölü dört dediğimizde zaten nedir? bir bölü iki demektir. Bunu da bir bölü iki olarak yazdım. beş bölü ikiden bir bölü iki çıktı. Altlar aynı olduğu için beşten bir çıktı diyorsunuz. dört bölü ikiden yani şurası ne yaptı? dört bölü iki oldu. O da ne yapar? iki yapar değil mi? Yukarısı dört bölü iki iki yapar. Alt tarafta bir bölü iki idi. Pekala bu durumda ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpmak yerine hızlıca şu şekilde en üsttekini en alttakini çarpıp en altına ne yazacaktık? Şu biri yazacaktık. iki kere iki dört bölü birden cevabımız dörttür diyeceğiz. Evet, hemen geldik sekizinci sorumuza.
Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Eşittirimiz burada aslında. Eşittiri çektik. Önce burayı yapacağız. Sonra burayı yapacağız. Sonra da bunu ekleyeceğiz değil mi? Yani birinci, ikinci, üçüncü olarak düşünmemiz lazım. E, iki kere iki dört. üç daha ne yaptı arkadaşlar? yedi bölü iki mi oldu? yedi bölü ikiyi yazdım. iki kere üç altı. beş çıktı arkadaşlar. bir bölü iki yaptı. Artı üçümüzü yazdık. Eğer kesirler birbirine bölünmüş kesirlerin paydaları aynıysa arkadaşlar bunları atabilirsiniz. yedi bölü bir olarak yazabilirsiniz. Artı üçümüz var. yedi bölü bir yedidir. üç daha ne yapar? on yapar diyeceğiz. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Evet, önemli olan işlem çizgisi neresidir arkadaşlar? Şu ikinin eklendiği yerdir. E, eşittir çektiğimizde şöyle çekelim arkadaşlar. Burada ne yapmamız lazım? Öncelikle şu ifadeyi yapmamız lazım. üç kere birden üç, iki çıktı bir. bir bölü üç mü oldu? Yukarıda bir olduğunda bir kesirin tepesinde e, üstünde bir varsa arkadaşlar ters döner ifade. Yani atıyorum bir bölü beş bölü yedi verildiyse şu şekilde bunun cevabı direkt yedi bölü beştir. Ters çevirip çarpmak gibi. Yani şununla şunu çarpıp hani yedi kere bir yedi deyip de şu beşi alta yazıyorduk ya, aynı şey. E, bir bölü bir bölü üçten ne yapar? üç bölü bir olur. Yani üç olur. Altta da zaten üçümüz var. Artı ikimiz de burada. üç bölü üçten bir yapar. E, iki daha ne yapar? bir artı iki daha üç yapar diyoruz. Gelelim onuncu sorumuza. Evet, burada nereden başlayacağız? Parantezin içi. Parantezin içinde nerede peki? Öncelikle şu yuvarlak içine aldığım şeyi yapmamız lazım. dört kere iki sekiz. üç çıktı diyeceğiz. sekizden üç çıktı. Ne yapar? beş çıkar. beş bölü dört yapar değil mi burası? beş bölü dört. Şimdi yukarıda beş var. Çekmiş çizgiyi. Altta da beş bölü dört. Böyle bir durum nedir arkadaşlar? Şu iç kısmını yapıyoruz. Aynı şekilde bununla bunu çarpıp beşi alta yazmak değil mi? Alta beşi yazıyorum. dört kere beşten yirmi. yirmi bölü beşten ne gelir? İç kısmı dört yapar. Peki dört bölü bir bölü üç dedik. Peki ne demekti? Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevirip çarp demekti. dört çarpı üçten on iki. on iki bölü bir yazmaya gerek yok. Cevabımız on ikidir diyeceğiz. Evet, on birinci sorumuza bakıyoruz. Burada da arkadaşlar yapmamız gereken nedir? İsterseniz öncelikle iç kısmını bir yapalım. Mesela üç ile iki ile genişletelim. Yani farklı yolla da yapabilirsiniz.
Eksi altı bölü beşi içeriye dağıtıp da sadeleştirme yaparak da çözebilirsiniz. Fark etmez. Öncelik ama nedir? Buradaki çarpmayı yapmaktır. Ya da ne yapmaktır? Şu parantez içini düzenlemektir. Evet, üç ile çarptık. Şöyle önce bir yazalım. bir bölü iki eksi altı bölü beş çarpı diyorum. Artık parantezin içi ne oldu arkadaşlar? üç kere üçten dokuz. Yani şurası dokuz oldu. iki kere ikiden dört oldu. Çıkacak tabi bunlar. dokuz eksi dörtten beş yapar. Alt kısımlar altı oldu zaten. Pekala bu çarpma yaptığımızda altı ile altı gider. beş ile beş gider. Hepsi gittiyse ne kaldı? bir kaldı tabii ki, değil mi? Şu eksimizi unutmayalım. bir bölü iki eksi bir oldu. Pekala burada ne yapacağız? iki ile biri çarpacağız. Bakın ikiden biri çıkarmayacağız. birden ikiyi çıkaracağız. Dikkat edin. Burası iki oldu ya. bir eksi iki yani eksi bir bölü iki olarak ne yapacağız? Çözüme gideceğiz. Gelelim on ikinci sorumuza. Yine işlem önceliği burada önemli. Parantezin içini yaptığımızda iki kere üç altı, bir çıktı ne yapar? beş bölü iki değil mi? Yani artık sorumuz üç eksi bir bölü iki bölü beş bölü iki oldu değil mi? Şimdi bu bölmeyi yapmamız lazım öncelikle yine. Ee, yani şu kısmı yapmak ne demektir arkadaşlar? üç eksi bir bölü ikiyi aynen yaz. İkinciyi ters çevirip çarp. iki bölü beş yaptık. Bakın bu iki ile bu iki ne yaptı? Götürdü. Yukarıda bir aşağıda beş kaldı. üç eksi bir bölü beş oldu. Bu da ne yapar? beş kere üç on beş eksi bir yani on dört bölü beş diyoruz. Cevabımızı işaretliyoruz. Hemen on üçüncü sorumuza geçtik. Şimdi işlem önceliği arkadaşlar parantezin içi ve içindeki bölme işlemi. iki bölü dört demek, yani iki bölü dört böyle aldığınızda sadeleştirdiğinizde de bir bölü ikidir değil mi? O zaman içerisi altı eksi bir bölü iki oldu değil mi? Artı e, burayı da sonra yapacağız zaten. bir bölü iki bölü bir bölü üç diye devam ediyorum. Bu ifade altı kere iki ne yapar? on iki, bir çıktı on bir bölü iki. on bir bölü iki oldu. Artı şu ifade nedir arkadaşlar? bir bölü ikiyi aynen yazıp bir bölü üçü üç bölü bir şeklinde yazdıktan sonra çarpmak. Bölmenin yapılışı neydi? Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpmak. Peki buradan ne gelir direkt karşılıklı çarptığımızda? Öncelikle çarpma yapılır. on bir bölü ikiyi yazdım. Artı üç bölü iki oldu değil mi burası? Peki altlar aynı. Tek bir iki ile yazarız. on bir ile üçü topladığımızda on dört olur. on dört bölü ikiden cevabımız yedidir diyeceğiz. Gelelim on dördüncü soruya.
Evet, altta ve üstte işlem önceliğine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Öncelik burada bu çarpma işlemidir. iki kere üçten altı. bir eksi altı oldu burası. Gelelim buraya. Şu kısım ilk önce ikiden üç çıktı. Eksi bir. Eksi üç çarpı eksi bir. Yani üç kere birden üç. Eksi eksi ne yapar? Artı yapar. iki artı üç gibi düşüneceğiz. birden altı çıktı. Eksi beş. Ee, yani altıdan bir çıktı deyip de büyüğün işaretini alabilirsiniz yine. Eksi beş bölü beş oldu. Burası artı beş tabii ki. Eksinin artıya bölümü eksi yapar. beş bölü beşten cevap bir ama eksi bir diyeceğiz. Evet, on beşinci sorumuza geçiyoruz. Parantez içinde parantez var. Öncelikle içteki parantez, en içteki parantezi yapalım arkadaşlar. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz çaprazlama ama ben sadece şurayı iki ile çarpayım. Şurayı bir ile çarpmış gibi düşüneceğiz. Altları dört yapmak için. iki kere bir, iki bölü dört oldu değil mi burası? Yani şöyle çektim çizgiyi. iki bölü dört eksi bir bölü dört şu parantezin içi. E, çarpı bir bölü üçümüz var. Bölü beş bölü altımız var. Şurası ne yaptı arkadaşlar? iki bölü dörtten bir bölü dört çıkarsa sadece ikiden biri çıkarıyorsunuz. bir bölü dört diyorsunuz. Burada çarpma bir bölü üç var. Çarpmada direkt ne yapıyoruz? Karşılıklı çarpıyoruz. bir bölü on iki oldu değil mi? Peki bir bölü on iki bölü beş bölü altı diyeceğiz ya. bir bölü on ikimiz arkadaşlar aynen yazılır. Çarpı altı bölü beş. beş bölü altının ters çevrilmiş hali çarpmaya dönüştürülür. bir ile altıyı çarpmaktansa şurada altı ile on ikiyi sadeleştirelim. on iki demek iki çarpı altıdır. Aslında altıyı götürüyorsunuz. Sadece burada iki kaldı. Burada beş kaldı. E, bir kaldı. bir kaldı. bir kere birden ne yapar? bir yapar. iki kere beşten ne yapar? on yapar diyoruz. bir bölü ondur diyoruz. Evet, on altıncı sorumuzu yapıyoruz. Çektik çizgimizi arkadaşlar. Yine bunun altında gizli bir var gibi düşüneceğiz. bir, üç, iki, altı da birleşir. Burayı altı ile genişletiyorum. iki ile genişletiyorum. üç ile genişletiyorum. Ve altların hepsi de altı yazdım. Şu alttaki yazdıklarımı yukarılarıyla çarptığımda işaretlerine bakarak altı kere birden altı, iki kere ikiden dört, üç kere birden üç. Evet, şimdi alt tarafı yapalım. Ee, iki, üç, dört nerede birleşir? Tabii ki on ikide. Burayı altı ile, burayı dört ile ve burayı üç ile. Yani hepsini aynı yapmak için çektim çizgiyi. Alt taraflar on iki olacak. Peki alttaki yazdığım sayıları yukarılarıyla çarpmam lazım. altı kere birden altı, dört kere birden dört, üç kere birden üç. Peki şöyle baktığımızda altı, dört ne yaptı arkadaşlar? on, üç daha on üç. on üç bölü altı bölü, burası da aynı şekilde on üç bölü on iki mi oldu? Şimdi burada birinci dediğimiz on üç bölü altıyı yazdım. Çarpı diyorum. İkinciyi ters çevirip çarpacağım.
on iki bölü on üç yazacağım. on üçler birbirini götürdü. Bir alttan bir üstten arkadaşlar. Geriye kaldı on ikiyi altıya böldüğümüzde iki kalır. Yani cevabımız sadece ikidir diyeceğiz. Evet, hemen on yedinci soruya geçtik. Demiş ki yirmi iki tam yedi bölü sekiz eksi yirmi iki tam üç bölü sekiz. Bakın böyle sorularda öncelikle tamları birbirinden çıkarın. yirmi iki tamdan yirmi iki tam gitti. sıfır tam kaldı. Sadece şunları yapacağız arkadaşlar. Yani yedi bölü sekizden üç bölü sekizi çıkarmanız yeterli. Aynı şekilde burada da otuz üç tamlar birbirini götürür. Çünkü çıkarma var burada. yedi bölü sekizden yine neyi çıkaracağım? Eksi beş bölü sekiz diye yazacağım. yediden üç çıktı. Altlar hep sekiz olduğu için yediden üç çıktı ne yapar? dört bölü sekiz. yediden beş çıktı. iki bölü sekiz. Kesirler birbirine bölündüğünde paydalar aynıysa götürebilirsiniz arkadaşlar. Yani sadece yukarıda dört, aşağıda iki kaldı. dört bölü ikiden nedir cevabımız? ikidir diyoruz ve on sekizinci sorumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, burada da ana kesir çizgimiz burası. Çektiniz çizgiyi. Şimdi öncelikle yapılması gereken yerler şurası, şurası arkadaşlar, düzenlenmesi gereken yerler. Ardından devam edelim hemen. Şimdi burası üç eksi beş bölü yazıyorum. üç kere üçten dokuz, dört çıktı, beş yaptı. Alt tarafında üç vardı değil mi? Burayı yapalım. altı kere sekiz, sekiz kere altı fark etmez. kırk sekizden yedi çıktı. kırk bir bölü sekiz oldu değil mi? Şimdi tekrar şurayı düzenlemeniz lazım arkadaşlar. Burayı düzgün hale getirmemiz lazım. Peki orası nasıl düzgün hale getirilir? Pratik olarak üç ile beşi çarpacaktık değil mi burada? Altına da şu beşi yazacaktık. Evet, tek çektim yine çizgimizi. üç eksi diyorum. üç kere beş on beş bölü altına şu ortadaki beşi yazıyorsunuz. Değil mi? E, aşağısı da kırk bir bölü sekiz aslında. E, şimdi şurası on beş bölü beşten üç demiştik. üç eksi üç sıfır yaptığı için alt tarafın ne olduğu bizim umurumuzda olmaz değil mi? Çünkü sıfır bölü sayı cevap olarak neyi verecektir bize? sıfırı verecektir. Cevabımız Adana. on dokuzuncu sorumuzu yapıyoruz. Evet, uzun uzun arkadaşlar e, payda eşitlemesi yapmamıza gerek yok. Önce alt tarafı iki olanları ne yapalım? Gruplayalım. Yani alt tarafı iki olanları yazdım arkadaşlar. Üstlerini toplayacağız. üç var. Bir daha üç var. Bir daha üç var. Bir daha üç var. Aslında dört tane üç bölü iki var değil mi? dört kere üç on iki.
Aslında şöyle de diyebilirdik. dört tane üç bölü iki var diyebilirdik. Buradan dört ile iki sadeleşir. iki. iki kere üçten altı. Yine aynı şey. on iki bölü iki zaten altı yapar. Ee, şuradan altı gelir. Başka neyimiz var? Şimdi eksilere bakacağız arkadaşlar. Yani diğerlerine bakacağız. Alt tarafı üç olanlara baktığımızda arkadaşlar kaç tane? üç tane dört bölü üç var. Yani üç tane, fakat bu eksi dört bölü üç değil mi? üçler gittiğinde ne kaldı? Eksi dört kaldı. Yani şuraya eksi dört diyeceğiz. Burası altı yapmıştı. Eksi dört olmuştu diğeri de. altıdan dört çıktı, ne yapar? Cevabımız ikidir diyoruz. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Bu sorumuzda x'i vermiş, y'yi vermiş arkadaşlar. Y'nin x cinsinden eşiti nedir diyor. Ee, x'in y cinsinden, y'nin x cinsinden şeklinde sorularda arkadaşlar birbiriyle ne yapmamız lazım? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemleriyle ikisini birleştirmemiz lazım x ve y'yi. Ya da ortak bir şeyler yakalayıp birbiri cinsinden yazmamız lazım. Peki burada ne yapalım? Ee, mesela toplarsak arkadaşlar ne olur bir bakalım. Taraf tarafa topladığımızda x artı y dedik eşittir. dört bölü üç ile iki bölü üçü toplarsak bakın paydalar aynı. E, dört iki daha ne yapar? altı bölü üç yapar değil mi? Diğeri de eksi üç bölü iki ile eksi üç bölü iki yine toplanırsa eksi altı bölü iki yapar. Eksi altı bölü iki yaptık. Şuradan ne gelir altı bölü üçten arkadaşlar? Söyleyin, iki gelir. altı bölü ikiden ne yapar? üç gelir. iki eksi üçten eksi bir gelir. Yani e, ne oldu arkadaşlar? X artı y'miz aslında eksi bire eşitmiş. Pekala bizden y'nin x cinsinden dediği için y eşittir x'li bir ifade görmemiz gerekiyor sorularda. Yani burada y'miz kalsın. X'imizi karşı tarafa şutladığımızda y eşittir eksi bir eksi x olarak bulmuş oluruz ki cevabımız hangisi olur? Adana şıkkı olur. Evet, testimiz bitti arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.